Dilan Çıtak, magazin dünyasında adını en çok duyuran isimlerden biri. Ancak gündeme geliş nedenleri son zamanlarda yalnızca sanatla sınırlı değil. Bir uçak yolculuğunda kabin ekibiyle yaşadığı tartışmanın ardından Bodrum'da polise karşı sergilediği sert tavır ve "Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım" çıkışı yeni bir tartışma başlattı.
Peki bu öfke patlamalarının ardında ne var? CNNTürk.com bu soruları uzman klinik psikolog Dilruba Anbalay'a yöneltti. Psikolog Anbalay'ın verdiği yanıtlar yalnızca bir bireyin davranışlarını değil, görünmeyen yaraları, çocuklukta reddedilmenin yetişkinlikte nasıl yankılandığını da gözler önüne seriyor.
Dilruba Anbalay'a göre Dilan Çıtak'ın bu çıkışları salt bir öfke değil, tanınma, onaylanma ve kimlik kazanma çığlığı. Çıtak'ın babasıyla olan ilişkisi, yıllar süren bir tanınmama ve reddedilme hikayesine dayanıyor. Bu durum, bireyin gelişim sürecinde duygusal kırılmalara ve aidiyet krizlerine yol açıyor. Psikolojik bağlamda bu, travmatik bağlanma olarak tanımlanıyor. Çocuklukta eksik kalan sevgi, değer ve kabullenilme ihtiyacı, yetişkinlikte öfkeye, savunmacı tutumlara ve kimlik vurgularına dönüşebiliyor.
Çıtak'ın son olayda polise karşı "Ben İbrahim Tatlıses'in kızıyım" diyerek kendini tanıtması sadece bir kimlik beyanı değil, aynı zamanda yıllarca görünmez kılınmanın sonucunda gelişmiş bir görünür olma mücadelesi. Sosyal medyada Tatlıses soyadını silerken, bir başka ortamda bu ismi bir kalkan gibi kullanması içinde bulunduğu duygusal çelişkiyi ortaya koyuyor. Bu yalnızca Dilan Çıtak'a özgü değil, toplumda pek çok bireyin yaşadığı ama konuşmaya çekindiği duygusal boşlukların ve geç tanınmışlıkların bir yansıması.
Anbalay'ın vurguladığı gibi bu tür davranışlar bir kişilik bozukluğu değil, bastırılmış duyguların dışavurumudur. Ve bu ifadeler yalnızca davranışın değil, davranışın ardındaki insanın anlaşılmasına yönelik bir çağrı niteliği taşıyor. Bu özel röportajın tamamını cnnturk.com'da okuyabilirsiniz.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.